Tamam. Hadi sür kızım kardeşini.
Nerede?
Biraz geri gel. Gel biraz geri.
Nerede?
Bak şöyle. Bunu çeviriyoruz.
Şöyle mi?
Heh, şimdi sür bakalım. Kuzey.
Aç.
Oğlum direksiyonu tut. Tut direksiyonu.
Nereden tutayım?
Dur. Tut bakayım burayı. Tut bunları. Heh, çevir bakayım burayı. Evet. Tut. Heh.
Vereyim.
Bazen telefonda oynarken hiç böyle olmuyor.
Dur emziğini de alayım. Aç ağzını. Bir daha tutalım.
<laughs> Ay sizi var ya sizi.
O kemiği de bağlayacaktık.
Şebekler. Nasıl?
Kemiği de bağlayacaktık.
Kemeri bağlamamız mı gerekiyor?
Evet.
Neden?
Bağlayacağız ama.
Neden bağlıyoruz biz kemeri?
Bağlayacağız ya.
Tamam bağlayalım ama biz o kemeri neden bağlıyoruz kızım?
Bağlayacağız.
Düşmesin diye mi?
Evet.
Evet.
Bu oyunun kasmasına şu an
Bunu neden bağlıyoruz?
Onu öyle bağlamıyoruz ama. Onu ön taraftan bağlıyoruz.
Nereden?
Bak buradan. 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 Bir de buradan.
Bu mu?
Hı hı, evet.
Bu da mı?
Evet.
Şimdi bunu bağlayalım.
Evet. Ama orada kardeşin oturması lazım ilk önce.
Hadi otur. Kemiği de
Şimdi kardeşini bağla oraya.
Nereden?
Önden kızım.
Neyin de burada aşağı? Ay emziği
Şimdi bağladık kızım, tamam mı?
Emziği nerede bunun? Bunun emziği nerede?
Bilmem.
Anne, anne.
Hadi sür sen kardeşini. Bırak emzi. Hadi gidiyorsunuz Kuzey. Hadi sür kardeşini kızım.
Ay, emziği bunu koymuş ya.
Tamam onu verme ağzına. O pis olmuştur artık. Verir misin? Hadi sen kardeşini sür.
Tamam.
Kardeşini sür sen.
Hemen kapıyı açmasın. Balık kısmını aç.
Ay.
Ay.
Aa, takıldı. Kuzey, direksiyonu tutar mısın? Paşa gibi oturma orada. Hadi direksiyonu tut. Aferin. Çevir bakayım onu. Heh. Nereye gitmek istiyorsan oraya çevir oğlum.
Ay gidemedim. Kızılmış çıkmıyor.
Çıkmıyor mu kızım?
Evet.
Tamam, ona biz bakalım o zaman. Hadi el salla. Kameraya el salla. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.